Merhaba. Mount and Blade hepimizin kalbinde ayrı bir yere sahip. Bu oyundan bahsedip nostalji yaşamamak da elde değil. İlk tanışmam oynanabilir ilk demolarına kadar geri uzanıyor. Yine o zaman öğrendiğimde ilginç, çok ilginç gelen ayrı bir detay. Türk geliştiriciler Armağan Yavuz ve eşi İpek Yavuz tarafından bizlerle buluşturulmuş olması. Şahsen romantik de buluyorum bunu. <laughs> Arkadaşım Ali Yağmur'la bir araya geldiğimizde Mount and Blade her zaman gündeme gelmiştir. Kendisinin yeni hayata geçirdiği YouTube kanalıyla birlikte Unity üzerine tecrübelerini de paylaşması vesilesiyle Mount and Blade üzerine bir çalışma yapmak istedik Unity üzerinden. Özetle Mount and Blade haritasına yakın, şehirlerin bulunduğu, gezdiğimizde ticaret yapabildiğimiz, Unity içinden çıkmadan tanıdık grafiklerle bu çalışmayı tamamladım ve çok keyif aldım. Ve bu benim ilk video çalışmam. O yüzden benim için de ayrı bir yere sahip. Şimdi boş bir sahne oluşturup Unity'de nasıl ilerlemişim onu izleyelim. Şimdi ilk aşamada yapmayı planladıklarım üzerinden kabaca geçeyim. Player controller'ım var. Bununla inputları dinleyip hareket etmeye karar veriyorum. Ardından sahnem var. Bunun içerisinde Unity terrain'im bulunuyor. Yükseltiler, ağaç. Onun üzerine Navmesh Generation, yürüyebileceğimiz alanı oluşturacağım. Arkasından etkileşime geçebileceğim lokasyonlar, Town, Village. Ardından player'ın etrafında hareket etmemi sağlayacak bir kamera controller. Ve bunlar doğrultusunda sahnemi gruplandırdım. Şöyle bir çalıştırayım. Player diye tanımladığım objeyi sol click input'umla tıkladığım noktaya gönderebiliyorum. Böyle başladık. Biraz şöyle çevreyle de oynayayım bakayım. Gayet, gayet yakın. Şimdi test amaçlı şöyle bir lokasyonda hazırladım. Bunun ismini Dardanos diyeyim. Bir diğerinin ismini de Lampsakos diyelim. Şimdi sol klik anında eğer bir lokasyona denk gelirsek onun ismini yazdıralım.
Karakterimde şöyle boş noktalara hareket edeyim. Şimdi buraya tıklayayım. Evet, Dardomus'u gördüm. Tıkladıkça görüyorum. Şimdi bu tarafa deneyeyim. Güzel. Şimdi sırada kamera kontrolü var. Şöyle zoom yapabildiğim, hareket ettiğimde player'ı takip edebildiğim bir aşamaya geldim. Şimdi notlarımda şöyle bir düzenleme yaptım. Ben bir lokasyona tıkladığımda oraya gitmek istiyorum. Oranın kapısının neresi olduğuna bağlı olarak hareketimin değişmesini istiyorum. Aynı zamanda bir takım UI elementleri eklemek istiyorum. Tıkladığım yere vardığımda oraya dair detayları görmek istiyorum. Şimdi giriş noktaları için şurada da sahnede de belirtiyoruz. Şu kırmızı kübün olduğu yer player'ın girmeye çalıştığı nokta olacak. Şu tarafındakine bakalım. Ey, fena değil. Şimdi player'ın varmak için bu kapılara ulaşmaya çalışması lazım. En yakın yola. Ve vardığında blog yazması gerekiyordu. Hata verdi. Şimdi lokasyona vardığımda, evet, vardığımın, ayrıldığımda da ayrıldığımın bilgisini alabiliyorum. Sağ üst tarafa bir inventory yakışır diye düşünüyorum. Üst tarafa da bir tab bar yerleştiriyorum. Şimdi şöyle scroll olabilecek şekilde ayarladım bunu ama bu kadar item olacağını sanmıyorum. Test amaçlı bir takım itemlar da oluşturdum. Şimdi inventory'mizde bunlar yer aldığında şu şekilde yukarıdan aşağı sıralanacaklar. Şekli üzerine çok uğraşmayı isterdim ama fazla oyalanmayacağım bu tarafta. Birkaç başarısız denemenin ardından test amaçlı iki farklı inventory item'ı ekleyeceğim. Unity'ye dönelim bakalım. Maksat çalıştığını gözümüzle görelim. Şimdi inventory'mde 10 tane grain var, 5 tane tool varmış. Lokasyonlardan birine vardığımızda aramızdaki alışverişe devam edelim. Ortada şöyle dümdüz bir panel. Sol taraf satıcı, sağ taraf player.
Alışveriş için yeterli gibi duruyor. Hazırladığım lokasyonlarda neler satılacağına dair şöyle bir liste yaptım. Bunların üzerine neyi sattığını ve fiyat bilgisini girebiliyorum. Şimdi bir test edip trade panelimi göreyim. Evet, şu an iki tane ürün var. Her birinin fiyatı belli. Bu butonlara tıkladığımda bir şey olmalı. Aynı zamanda benim de satış yapabileceğim itemların, yani player olarak satış yapabileceğim itemlarını da sağ tarafta listelemek istiyorum. Şimdi inventory'm de var. Satın almam gereken item'a tıkladığımda değişikliği görüyorum. Güzel. Ekranın ay gibi parlaması dışında şu an güzel gidiyor. Inventory şu an çalışmıyor, bozuldu. Ama bunun pahasına aynen Mount and Blade'deki gibi yürüdüğümüzde zamanın akması. Yukarıda şu an saat bazlı bir tarih var. Durduğumuzda zamanın durması. Dur bakalım. Durdu. Yine bir lokasyonu ziyaret ettiğimizde bunların kenarında bulunduğumuz yer kaça satın alıyor. Bu bilgi var. Ve şu an bunlar her 4 saatte bir güncelleniyor. Mesela şimdi buradan ayrılalım. Evet. Değişti değil mi? <laughs> Şimdi gold değerini düzeltelim ve bu butonların daha düzgün çalışmasını sağlayalım. Aynı zamanda inventory'yi de düzeltmem lazım. Evet, 200 gold az geldi. 2000'le başlayalım. Tam durduğumuzda bir pause etiketimiz de var orada artık. Bunları alıp sattığımda evet, gold değerim de değişiyor. Şunları satalım. Şunların hepsini satayım. Güzel. Bayağı pahalıya aldık. Şimdi nerede bulunduğumuzda şurada küçük bir alanda belirtiyorum. Satın alabildiklerim, sahip olduklarım.
Yapabileceğimin en iyisi bu kadar sanırım. Evet. Oh. Bayağı görsel fark oluşturuyor. Evet, bir adım daha yaklaştı hayal ettiğim aşamaya. Terrain'e de biraz renk kazandırmak istiyorum. Şöyle bir grass texture ayarladım. Birazcık pikselli bir görüntüsü var ama temaya oturdu gibi hissediyorum. Bunun da üzerine bir miktar toprak <laughs> vari. Fena durmuyor. Sanırım şu aşamada artık yeni şeyler eklemeyi bırakıp birazcık daha hareket alanı eklemem lazım gibi hissediyorum. En ufak detayla birazcık daha derinlik kazanıyor gibi gerçekten.
Evet, buraya kadar benimle kaldığınız için teşekkür ederim. Benim çalışmam burada sona eriyor. Üzerinden geçtiğim aşamalardan neleri farklı yapmak isterdiniz, neleri farklı görmek isterdiniz, benimle paylaşmayı unutmayın. Bu aşamadan sonra Ali kaldığı yerden devam edecek. Merak ediyorsanız linki aşağıda bulabilirsiniz. Böyle içeriklerden keyif alıyorsanız ve daha fazlasını görmek isterseniz de lütfen benimle paylaşmayı unutmayın.